İyidir, ben bayağı
Adem abi yakın. Selamünaleyküm. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize Allah razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi ikinci sıra adayı Murat Gül vekilimizi sizlere tanıştırmaya getirdik. Yıllardan bu yana Tavşanlı'nın makus tarihi var. Peki hepiniz sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar. Tanımayanlar için öncelikle şöyle bir kendim hakkında bahsedeyim. Biraz giriş yapayım. İsmim Murat Gül. 76 Tavşanlı doğumluyum. İlk orta öğretimimi Tavşanlı'da tamamlayıp Kütahya Dokuz Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümü bitirerek piyasaya inşaat mühendisi olarak atıldım. Bünyesinde Kütahya genelinde hizmet vermekteyim. Bugün burada bizleri misafir ettiğiniz için, bizleri ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. 100 yıllık bir geçmişe sahip Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılda güçlü Türkiye sloganıyla çıktığımız bu seçimde bir Cumhur İttifakı nasıl, nerede kuruldu? Cumhur İttifakı diğer ittifaklar gibi jetonlarda, şeritonlarda değil, 15 Temmuz'da Ankara'da, Çankaya'da, İstanbul'da, Boğaziçi Köprüsü'nde, Türkiye'nin her beldesinde, her köyünde, her ilçesinde meydanlarda kuruldu. İktidarının gelecekte de sürdürülmesi adına orada oturmasını, orada görevine devam etmesi için biz sahada, sizler çalıştığınız mekanlarda, evlerinizde mutlaka bunun için destek veriyorsunuz. Hepinizden de Allah razı olsun. Burada biz kendimizden bahsedeceğiz, kendi hikayelerimizden bahsedeceğiz, neler yapmak istediğimizi sizlerin